Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Yay burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartta bakıyorum. İlk 4 kartımızla seçtikten sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bize seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kupa Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim, hayatımızda çok güzel canlanmalar olacak arkadaşlar ve çok güzel fırsatlar, teklifler ayağımıza kadar gelecek. Kısmetimiz çok açık. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecektir ve bu kişi gayet duygusal, eli yüzü düzgün biri olacak arkadaşlar. İlişkinizde uzun sürecektir. Hiç merak etmeyin ama Kupa Prensi'nin bize söylediği çok önemli bir uyarı var. O da şu. Kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece siz yaşıyorsunuz ve ayaklarınız yere basmıyor. İlişkilerinize soğuk davranmanız sizi olumsuz etkileyecektir. Siz hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yeteneklerinizi maalesef kaybediyorsunuz ve düşmanlarınıza bu şekilde yenileceksiniz ya da koz vereceğinizi söylüyor. Bu yüzden ayaklarınız yere sağlam basmalı. Hayatınızdaki canlanmayı, önünüze gelen fırsatları yakalamak, değerlendirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğinin altını çiziyor Kupa Prensi bize ki kupamızda balığımız yani kısmetimiz, emin olun elinize attığınız hiçbir yerden boş çıkmayacaksınız. Yeter ki bilerek ve isteyerek atın. Değnek altılısı. Bir tek biz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek de bizim değneğimizde çelenk var. Oyunun kurallarını biz koyup biz yöneteceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve kendimizi ödüllendireceğimiz bir dönem olacak ki elimizi korkak alıştırmayalım. Sadece daha önce yaşadığınız bir tartışmadan haksız çıktığınızı anlayabilirsiniz. Geri dönüp özür dilemek isterseniz özür dileyebilirsiniz. Ve aile içinde huzursuzluk, mutsuzluk, problemler, bunların hepsi tamamen bitecek. Yerine mutlu, huzur, refah ve daha iyi bir dönemin başlangıcını söylüyor bize değnek altılısı ve üzerinizdeki kötü, negatif enerjiyi de kıracaksınız. Zaferi ve başarıyı sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar.
Aşk hayatınızdaki, para hayatınızdaki, iş hayatınızdaki tüm engelleri, tüm sorunları bindiğiniz at misali hepsinin üzerinden tek tek atlayacaksınız. Yeter ki hayal kurmayı bırakıp gerçekleştirelim isteklerimizi. Ki kupa yedilisi hayal dünyasına ve aldanmalara karşı bizi uyaran karttır. Bir sürü istek ve taleplerimiz var. Hepsi bulutların üzerinde arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim yay burcu arkadaşlarım, lütfen hayal dünyasından çıkın. Gerçekleştirmek istediklerinizi, aklınızdakileri, fikrinizdekileri sağlam bir şekilde yere, yani dünyaya <clears throat> adım atarak, sağlam bir şekilde yere basarak gerçekleştirmek zorunda olduğunuzu söylüyor bize kupa yedilisi. Aşk hayatınızdaki sorunların en büyük nedeni partnerinizin duygularından emin olmaması ve gelecekle ilgili planlarının olmaması arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin de size karşı olan duygularından artık emin olamıyor. Bu yüzden bir an önce adım atmanız sizin için en iyisi olacaktır. İş hayatınızda da çok ama çok başarılı bir dönemdesiniz. Sadece yapmanız gereken başkaları sizin fikirlerinizi düşünmeden, çalmadan, harekete geçmeden sizin gerçekleştirmeniz gerektiğini söylüyor kupa yedilisi bize. Bu yüzden bir an önce harekete geçmemiz ve gerçek dünyaya geri dönmemiz lazım. Joker kartımız yeniliklerin temsilcisidir. 0 numaralı kartımız arkadaşlar. Aynı zamanda deli kartımız olarak da bilinir. Bize yenilikleri haber verir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenmeye isteğiniz bu işe çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olmalı ve bakış açınızı gözden geçirirseniz her şey sizin için daha iyiye gidecektir. Yaşayacağınız yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz ama şaşkınlığınızı ve merakınızı sakın ola ki gizlemeyin. Ne olursa olsun içinizdeki sese kulak verin ve açık olmanız çevreniz tarafından hoş karşılanacaktır. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor. Enerjinizi doğru kullandığınızda da size şans ve başarı getirecektir. Bu yüzden önümüze çıkan fırsatları 0 kilometre düşünce ve fiziksel güçle değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Para konusunda zengin olacak potansiyele sahipsiniz ama adım atmıyorsunuz. Aşk hayatınızda da gerçekten iki kartımızda şunu söylüyor. Partneriniz anı yaşıyor. Bu yüzden partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşmanız gerekiyor. Sizi seviyor mu? Siz onu seviyor musunuz? Tabii bu soruları kendinize de sormanız lazım. Sizi seviyor mu? İlişkiden ne beklentisi nedir? Gelecekle ilgili kaygısı var mı? Beklentisi nedir? Bu soruları açık ve net bir şekilde sormanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet Yay burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partner geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Tabii Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın beni arkadaşlar. Mahkeme kartımız. Gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu gelen kısmetimiz özellikle iş hayatımızda bize çok büyük fayda sağlayacaktır. Çünkü mahkeme kartı, şunu söyleyeyim, deneyimlerinizin size yol göstereceğini, çalışmıyorsanız yeni bir iş imkanı, çalışıyorsanız da istifa ile gelebilecek yükselme, bölüm değiştirme, terfi alma gibi olayların olacağını söylüyor iş hayatımızda. Ama adımlarınızı doğru attığınız takdirde, eğer adımlarınızı doğru atarsanız, yani ayaklarınızı yere sağlam basar ve hayal dünyasından çıkarsanız, emin olun her şey istediğiniz gibi gidecektir. Aynı zamanda mahkeme kartı kaderi ve aşkı da temsil ediyor. Hayatınıza girecek gerçek aşkla da tanışacağınızın altını çiziyor ve önünüze gelen çok güzel fırsat kapıları var ve bu fırsat kapılarını çok iyi değerlendirmeniz lazım arkadaşlar. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa olumlu sonuçlanacaktır. Sağlık sorunlarınız varsa iyileşeceğinizi söylüyor. Gördüğünüz gibi bir melek su üflüyor, tabut misali yeniden canlanıyoruz. Bu yüzden aşk hayatınızda tüm sorunlarınızdan uzaklaşacaksınız. Hatta evlilik, sözlenme, nişanlanma gibi olaylar içinde ilk adımlarınızı atacaksınız arkadaşlar. Ama şunu bilin ki ne olursa olsun aşk hayatınızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktır. Daha daha yeniliklerle bir dönem olacak. Bunu da söylüyor kartımız bize. Para konusunda da ilk etaptaki tüm sorunlarınızı çözeceksiniz. Tekrar sorunlar sizi bekliyor. Bu yüzden kemerleri biraz sıkmak zorundasınız. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Beşlisi. Kılıç Beşlisi bir sonraki kartta ilişkili karttır arkadaşlar. Onun öncelikle bunu söyleyeyim. Kurban mı olacağız, başarılı mı olacağız ya da ne yapmamız gerektiğini söyleyen karttır. Özellikle iş hayatınızdaki insanlarla büyük bir tartışmaya gireceksiniz. Bunlar sizin başarınızı kıskanan insanlar ki bunun en büyük nedeni de iş hayatınızda yükselmeniz ve bu sizi kıskanan insanların üstüne geçmeniz, üstü olmanız, bunun gibi olabilir arkadaşlar olaylar. Bu yüzden sizin kuyunuzu kazacaklar, iftiraya maruz kalacaksınız, dedikodunuzu yapacaklar ve sizin zarar görmeniz için elinden gelen her şeyi yapacak bu insanlar.
Siz atın üstünde gideceksiniz. Bu insanlar yayan gidecek ama sırtınızı çok iyi kullanmanız lazım. Çünkü korumanız lazım. Çünkü bu insanlardan önde olacaksınız her zaman. Lütfen çok dikkatli olun. Umulmadık zararlardan kaçınmak için yapmamız gereken en önemli şey çevremizdeki insanlara çok dikkat etmek. Bunu sadece iş hayatı olarak düşünmeyin. Aşk hayatınız olarak da düşünebilirsiniz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kılıç Kraliçesi. Arkadaşlar zafere ulaşmak için tek bir engelimiz kaldı. Bunu da kolaylıkla atlatacağız. Özellikle iş hayatınızdaki insanlardan kadın olanlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bir kadın tarafından alacağımız yardım bizi hem olumlu hem olumsuz etkileyebilir. Çünkü hangi elini uzattığını bilmiyoruz. Ama Kılıç Kraliçesi açık ve net bir şekilde bize şunu söylüyor. Süregelen yaşantınızda ne olursa olsun aklınızı kullanarak hareket etmeniz gerekiyor. Mantığınız ön planda, duygularınız 3. 4. planda olmalı arkadaşlar. Dediğim gibi bir kadın tarafından alacağınız yardıma da çok dikkat edin. Kraliçenin kafası bulutların üstünde çıkıyor. Bu da sizin için her şeyin daha net, daha berrak olması gerektiği anlamına geliyor. Yani bulutlardan, kafamızın üzerinde uçuşan bulutlardan kurtulmamız gerekiyor. İlişkilerinizde daha net bir bakış açısına sahip olacaksınız. Olayların kafanızda kurduğunuz gibi olmadığını göreceksiniz ve her şey yavaş yavaş iyiye gitmeye başlayacaktır ki partnerinizle açık ve net bir şekilde de konuşmanız gerekiyor. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tılsım Prensi. Parayla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Hayatınıza yeni biri girecektir. Giren kişinin maddi durumu iyi biri olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size, hem duygusal hem maddi durumu iyi biri olacak. Hayatın size sunmuş olduğu avantajlardan sonuna kadar faydalanmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Prensi. Aynı zamanda evet, her zaman her şeyin mümkün olamadığını, inişler çıkışlar olduğunu hayatımızda ama bunu göz ardı etmemeli ve hayatımıza devam etmemiz gerektiğini söylüyor. Özellikle istek ve taleplerimizde. Aynı zamanda arkadaşlar sizin için daha kolay, daha akıllıca olan yolları seçmeniz, daha az yorulmak için hayatınıza bir sıralama ve bu sıralamayı yaparken de sizin için rahat, konforlu olan sıralamayı yapmanız gerektiğini söylüyor Tılsım Prensi bize. Parayla ilgili çok güzel haberler alacağız. Beklediğimiz haberler varsa yolda arkadaşlar geliyor. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatımızda da iş hayatımızda da her şey istediğimiz gibi gitmeye başlayacak. Sadece çevremize çok dikkat edelim. Evet Yay burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bu arada gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.